Merhaba arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim. Daha önce bir arkadaşa söz vermiştim. Eğer bir gün çalmayı bırakıp kendin bir şeyler yapmayı denersen, ki yapabilirsin, kafan çalışıyor. En sonu ben sana aferin, kedi olalı bir fare tutmuşsun diye söylerim demiştim. Şimdi arkadaş henüz paylaşmadı ama ben bunu kendileri paylaşmadan çekme amacım da kendi aralarında kavgaya düşmesinler. Bizden mi aldı, sizden mi aldı diye. Problem değil. Bunu zaten seninkinin aynısı olmadığını biliyorsundur. Ben bunu kendi yöntemle yaptım. Senin yaptığın şeyi kendi yöntemimle taklit ettim. Aferin. Böyle devam et ama en azından bu keşke dürüst olsan da bu altyapıyı da benden aldığını itiraf edebilsen. Ya da benim yazılımları inceleyip ortaya çıkarttığını kabullenebilsen. Ama kabul etmeyeceğin problem değil. Yine de tebrik ediyorum. Güzel bir düşünce. Çünkü ben bu altyapıyı biliyorsun, daha önce incelediğin yazılımlarda görmüşsündür. OSCAM'de kullanmıştım. Yani Auto OSCAM'i güncellemek için ben bu sistemi zaten kullanmıştım.